Hasata'nın YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Yunus Emre Akkor. Aslını Korumuş Ramazan Lezzetleri serimizde bugün sizler için önerdiğim menüde malhıta aşı, tavuklu patatesli tava ve güllaç var. Bunların içerisinden malhıta aşını ben sizler için hazırlayacağım. Şimdi gelin önce malzeme listemize bir göz atalım. iki su bardağı Hasata Mardin kırmızı mercimek, bir su bardağı Hasata pilavlık kadim Horasan bulguru, bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı pul biber, bir baş kuru soğan, bir çay bardağı zeytinyağı, yeterince su, kimyon ve tuz kullanacağız. Malhıta aşı için Hasata'nın Mardin kırmızı mercimeğini kullanacağım. iki su bardağı mercimek alacağım. Mardin'in bereketli topraklarında yetişen bu mercimek gerçekten son derece lezzetli. Hasata ürünlerinin en büyük özelliği aynı hasatın mahsullerini içermesidir. Ve hem çorbalarınıza kıvam veriyor hem de yemeklerinizin lezzetine lezzet katıyor. Şimdi mercimeklerimi bol su ile yıkayıp kaynamaya koyacağım. Bu arada paketimi hemen düzeltiyorum ve bu şekilde kolayca kapatıyorum. Şimdi hemen tencereme mercimeklerimi ilave ediyorum. Ve üzerine dört beş bardak su ilave edeceğim. Ve mercimeklerimi ağır ağır pişmeye bırakıyorum. Soğanımı ince ince doğrayacağım. Ben iri bir soğan kullandığım için bir tane kullandım ama biraz daha ufaksa soğanınız iki tane doğrayabilirsiniz. Onu güzelce yemeklik halde ufak ufak doğrayacağım. Bu arada Anadolu'da içine su katılarak yapılan bu bakliyatlı yemeklerin genel ismi aştır aslında. İçine hangi malzemeyi koyarsanız onun aşı olur. Biz burada mercimek kullanacağız. Mercimeğe e, Güneydoğu'da bazı bölgelerde malhıta da derler. Dolayısıyla ismi tamamen oradan geliyor. Diğer tarafta çorba bizim için önemli bir öğün. Çünkü biz yaklaşık dört yüz elli sene boyunca iki öğün beslenmiş bir milletiz. Yani öğle yemeği kültürü bizde son dönemlerde ortaya çıkmıştır. Ondan önce sabah kahvaltısı ve akşam yemekleri önemliydi. İşte koyu kıvamlı çorbalar insanı tok tutması açısından ve bakliyattaki proteinin e, vücudu beslemesi açısından sabah kahvaltı yemeklerimiz arasında mutlaka sayılırdı. Altını yakacağım ve üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum.
Mercimeklerim yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır güzelce kaynadı. Şimdi üzerine bulgur ilave edeceğim. Ben Hasata'nın pilavlık kadim Horasan bulgurunu kullanacağım. Bu bulgurun en önemli özelliği aslında diğerlerine göre yüzde otuz daha fazla protein içermesi. Bunun yanı sıra benim için en büyük özelliklerden bir tanesi de gerçekten geçmişte yediğiniz o bulgur tadını, bulgur kokusunu hissediyorsunuz. En çok o yüzden seviyorum. Şimdi hemen kapağını açıyorum ve bir su bardağı dolduracağım. Kalan bulgurumun da kilitli kapakla güzelce ağzını kapatıyorum ve sonrasında bekleme rafıma alıyorum. Bu arada zeytinyağındaki soğanlarımı kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Şimdi bulgur da biraz kaynayıp açıldığı için de artık salçalarını verme zamanı. Şimdi hemen içerisine domates ve biber salçamı ilave edeceğim. Tuzunu ilave edeceğim. Kaya tuzu kullanıyorum. Kimyonunu ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Salça kaynadıkça içerisinde açılacak ve hem rengini hem lezzetini malhıtalı aşın içerisine vermiş olacak. Şimdi biraz daha kaynamaya bırakıyorum bu şekilde. Bu kıvam yeterli. İftardan önce yarım saat, bir saat önce yaparsanız biraz daha beklerken de koyulaşacak. Onu da unutmayın. Şimdi burada pul biberim var. Soğanlarım da güzelce pişti. Biraz daha yanık sevenler daha biraz daha rengini koyultabilirler. Şimdi altını kapatarak pul biberin içerisine ilave ediyorum. Biraz acılı, son derece lezzetli ve doyurucu bir yemek olacak malhıtalı aş. Aslında çok basit malzemeler, çok basit pişirme teknikleriyle lezzeti gerçekten çok yukarıda olan bir yemek hazırladık. Bana kalırsa gerçekten Ramazan boyunca favori yemeklerinizin başında gelebilir. Hasata'nın YouTube kanalından bugünlük bu kadar. Aslını korumuş Ramazan Lezzetleri serisinde bugün sizler için malhıta aşı, tavuklu patatesli tava ve güllaç önermiştim. Ben de malhıta aşını sizler için hazırladım. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar dilerim. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hoşça kalın. Ama neyi unutmuyoruz? Hasata'nın YouTube kanalını takibe almayı ve Instagram'dan hem Hasata'yı hem de Yunus Emre Akkor'u takip etmeyi de unutmuyoruz. Hoşça kalın.